Evet, merhaba gençler. Deneme çözümeye devam ediyoruz. Değil mi? Birinci sorumuzla devam edelim. Uzatmayalım gençler. Ya çalışmaları fazla uzatmayalım. Hemen cevaplara başlayalım. Değil mi? Sizler de merak ediyorsunuz. Ve dikkat edin, sorular çok önemli. Önemli sorular seçiyoruz ve birçok konuyu tekrar ediyoruz soru üzerinde. Orhun kitabelerinde Tanrı irade ettiği için, Tanrı kutum olduğu için Kaan oldum diyor. Değil mi? Evet. Buna göre Türklerde hangilerinin varlığına kanıt gösterilemez bu durum? Peki. İdare etme yetkisinin dinsel temele dayandırıldığı. Evet, Tanrı'ya, gök Tanrı'ya dayandırıldığı için. Evet, bu olur. Bize olmazı sorduğu için cevabımız değildir. Kutun yönetme yetkisini kullanma hakkı sağladı. Evet, kutum olduğu için Kaan oldum diyor. Dolayısıyla bu da olmaz. Devletin boyların birleşmesiyle oluştuğu. Burada devletin kimlerden oluştuğuna dair bir bilgi var mı gençler? Yoktur. Tamam mı? Dolayısıyla kolay bir soruymuş. O yüzden doğru cevap C seçeneğidir sevgili gençler. Kut anlayışını iyi bilmeniz gerekiyor. Çok önemlidir. İslamiyet'ten önceki Türk tarihi için en önemli konulardan biridir. Evet, ikinci sorumuz genç kardeşlerim. Fatih Sultan Mehmet Han. Evet, devlet otoritesini güçlendirmek için müsaadere usulünü yasal hale getirmiş. Müsaadere usulüyle hukuki olmayan yollarla mülk, bakın hukuki olmayan yollarla mülk edinenlerin mal varlığına devletin el koyması usulünü getirmiştir. Vay arkadaş. Buna göre müsaadere usulü gelişmelerden hangilerini engellemiştir? Neyi engellemiştir diyor. Yani Fatih müsaadereyi uygulayarak neyi engellemiştir? Haksız servet birikimi. Evet, hukuki değildir haksız olduğu için. Evet, bunu engellemiş midir? Evet, rüşvet almayı vesaireyi engellemiştir. Sebepsiz zenginleşme. Zaten biz hukuk dışı yollarla zenginleşmeye sebepsiz zenginleşme diyoruz. Yani hukuki nedene dayanmayan zenginleşme. Dolayısıyla 2'de oluyor. Otoriteye rakip olabilecek güçlerin ortaya çıkmasını da engeller mi? Evet, engeller. Çünkü birilerinin servet biriktirip güç haline gelip kendini devletten üstün görmeye çalışmasına filan ya da devlet gibi görmesine filan izin vermeyeceksin diyor Fatih Sultan Mehmet. Dolayısıyla doğru cevap nedir sevgili gençler? E seçeneğidir canlarım. Üçüncü sualimiz Sultan 1. Ahmet devrinde ekberiyet sistemi dediğimiz bir sistem var gençler. Neymiş o? Ekber ve Erşet Kanunu. Hanedan üyelerinin en yaşlı ve en akıllısı hükümdar olur denmiş. Bu düzenleme ile adeta, bakın buraya dikkat et, buraya dikkat et canım. Her soruda dikkat etmeniz gereken yerler var gençler, bak dikkat edin. Adeta hükümdarlık sıraya konulmuştur. Evet. Buna göre ekberiyet sistemi ile amaçlarından hangilerine kesin olarak ulaşılmıştır? Ha, net çözüm sağlamıştır diyor. Taht kavgalarını önlemiş midir? Evet, sıraya koyduğuna göre, en yaşlı ve en akıllı geçecek dediğine göre taht kavgaları önlendi gençler. Evet, önlendi. Nokta.
Merkezi otorite güçlendi mi? Hayır. Hükümdarlıkla alakası olmayan kişiler sırf yaşı büyük diye hükümdarlığa getirildi, tahta getirildi. Dolayısıyla ne oluyor? Otorite güçlenmiyor, tam tersi zayıflıyor. O zaman 2 yok. Şimdi 1'i aldık, 2'yi attık. 2'leri atar mıyız? Atarız. 1'i de aldığımıza göre burayı da atarız. 2 seçenek kaldı. A ya da Denizli. Evet, veraset sistemi daha düzenli hale gelmiştir. Evet, çünkü Türklerde tahta kimin geçeceği belli değildir. Ekberiyet sistemiyle artık bir belirlilik hali ortaya çıkmış. Çünkü en yaşlı ve en akıllının tahta çıkması kuralı getirilerek adeta tahta çıkmak sıraya konulduğu için verasette bir düzenli hale gelme söz konusu olmuştur. O yüzden doğru cevap Denizli'dir. 1 ve 3'tür sevgili gençler. Evet, dördüncü sualimiz. Atatürk'ün vefatı üzerine Barcelona'da yayımlanan Vanguardia gazetesinde Atatürk askeri deha ile devlet adamı ve filozof dehasını kendisinde birleştirmiştir diyor sorumuz. Şeklinde haber yapılmış. Bu haberde Atatürk'ün özelliklerinden en çok ön plana hangisi çıkarılmıştır diyor. Evet, sorumuz bu. Bak dikkat et, en çok. Vatana millete bağlılığı. Yani olabilir burada ama o mudur? Ama daha çok ne diyor? Askeri deha, devlet adamı, filozof. Bağlılık belki askeri deha da çıkabilir. Milliyetçi karakter, devlet adamlığı, askeri deha. Barışçı anlayış, devlet adamlığı diyebiliriz, filozof diyebiliriz. Sömürgeciliğe karşı olması, devlet adamlığı diyebiliriz. Askeri deha diyebiliriz. Çok yönlü kişiliği. Evet, Mustafa Kemal bir askerdir. Askeri bir dehadır. Mustafa Kemal bir siyaset adamıdır. Bir devlet adamıdır. Mustafa Kemal aynı zamanda felsefi kişiliği olan, bilimsel kişiliği olan, değil mi arkadaşlar? Bir şahsiyettir ve mümtaz bir şahsiyettir. Dolayısıyla bütün bu kişilik özelliklerini kendisinde birleştiren bir zat-ı şahanedir. O yüzden çok yönlü kişiliğinden bahsetmektedir Vanguardia gazetesi. Bundan dolayı doğru cevap E seçeneğidir sevgili gençler. Evet, Türk İnkılabı. Türk milletinin tarihi birikimleri esas alınarak yapılan çağdaşlaşma çabalarının toplamıdır. Bakın gençler, burada anahtar kelimeler var ha. Türk milletinin tarihi birikimleri dediğine göre tarihe dayandırıyor. Çağdaşlaşma dediğine göre bugün ve geleceğe dönük planlar var, değil mi? Buna göre Türk İnkılabı için hangileri söylenebilir diyor sorumuz. Milli değerler dikkat alınmış. Tarihi birikim dediğine göre milli değer oluyor mu gençler? Oluyor. Biri aldık, ikiye attık mı? İkiye atmadık. Nereye atıyorlar? Dur bakalım, değil mi hocam? Evet. Biri aldık sadece. Daha ne dağıtıyoruz? Atmadık. Evet.
2. Çağdaşlaşma çabalarının tarihi birikimlere göre yürütüldü. Evet, tarihi birikimler esas alınarak çağdaşlaşma çabaları yürütülmüş. 2'yi de alabilir miyiz? Alırız. Atmıyoruz demek ki hocam, değil mi? Geçmişi reddederek geleceğe bakıldı. Hayır. Geçmişten güç alarak geleceğe bakılmış gençler. Tamam mı? O bakımdan 3 olmaz. Doğru cevap ne olur? Çorum'un C'si olur. Buradan Çorum'a da selamlar. Evet.